Yurt genelinde beklenen hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Marmara bölgesi sağanak yağışlı. Çanakkale ve Balıkesir çok bulutlu. Bilecik ve Bursa gök gürültülü sağanak yağışlı. İstanbul 16, Bursa ve Balıkesir 21, Kocaeli ve Sakarya 19, Tekirdağ 16, Çanakkale 20, Edirne 21, Kırklareli 18, Yalova 19, Bilecik 18 derece. Ege bölgesi çok bulutlu. İzmir, Aydın ve Muğla hafif sağanak yağışlı. İzmir 20, Manisa ve Aydın 19, Denizli 18, Muğla 15, Afyonkarahisar 16, Kütahya 15, Uşak 17 derece. Akdeniz bölgesi parçalı çok bulutlu. Antalya hafif sağanak, Hatay sağanak yağışlı. Antalya 20, Adana 21, Mersin 19, Hatay 18, Kahramanmaraş 17, Osmaniye 20, Isparta 16, Burdur 17 derece. İç Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu. Ankara, Çankırı ve Kırıkkale hafif yağmurlu. Eskişehir gök gürültülü sağanak yağışlı. Ankara 14, Konya ve Eskişehir 17, Kayseri 15, Sivas 13, Yozgat 11, Aksaray 16, Niğde 15, Nevşehir 13, Kırıkkale 17, Karaman 16, Kırşehir ve Çankırı 15 derece. Karadeniz bölgesi hafif yağmurlu. Gümüşhane ve Bayburt çok bulutlu. Bolu, Zonguldak, Düzce ve Bartın yağmurlu. Samsun 17, Trabzon 13, Ordu 15, Tokat ve Zonguldak 16, Çorum 14, Giresun ve Rize 15, Kastamonu 12, Düzce 17, Amasya 17, Bolu ve Sinop 14, Karabük 16, Bartın 18, Gümüşhane 14, Artvin 15, Bayburt 12 derece. Doğu Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu. Hakkari ve Şırnak yağmurlu. Ağrı ve Van karla karışık yağmurlu. Van 10, Malatya 17, Erzurum ve Ağrı 8, Elazığ 16, Muş 12, Bitlis 7, Kars 9, Bingöl 16, Hakkari 8, Erzincan 12, Iğdır 15, Ardahan 5, Tunceli 17 derece. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı çok bulutlu. Mardin ve Siirt yağmurlu. Gaziantep, Diyarbakır ve Adıyaman 17, Şanlıurfa 21, Mardin 14, Batman 19, Şırnak 12, Siirt 16, Kilis 18 derece. Bazı kayak merkezlerinde ölçülen kar kalınlığı ise şöyle: Uludağ 155, Kartepe 107, Davraz 55, Erciyes 85, Ilgaz 80, Kartalkaya 198, Palandöken 127, Sarıkamış 101 santimetre.
Sera Style hava durumunu sundu.